Herkese merhabalar. Arkadaşlar BİM'den corby drone satın aldım. Yaklaşık bir ay falan oldu. Bir ay önce falan. İlk başta 99 TL'de görmüşsünüzdür muhtemelen. Daha sonra 50 TL'ye indiğini gördüm. Daha sonra gittiğimde baktım 38 TL'ye düşmüş. Şaşırtıcı bir şekilde. Yarıdan da aşağı düşmüş. Ben de aldım. Hani dedim çocuklar oynar falan gibisinden. Şimdi ufak bir bahsedeyim. Bu paket içeriğinde drone'umuz, mini drone'umuz var. Şarjı. Çok ince bir kablo. Şarj aleti var. Bir de minik kumanda var. Maalesef minik kumandayı bir türlü bulamadım. Çok minik bir kumandası var arkadaşlar. Ne işe yarıyor? Bu açıyoruz, bırakıyoruz. Kumandaya bastığımızda olduğu yerden kalkıyor, uçuyor, havalanıyor. Bir daha bastığımızda yere iniş yapıyor. Bir bayağı da sert bir iniş yapıyor böyle. Biraz yavaş yavaş iniyor, sonra sert iniyor. Onu maalesef gösteremeyeceğim. Kumandayı bulamadım. Şimdi şarjından bahsedeyim arkadaşlar. Öncelikle bize bir şarj kafası lazım. Şöyle benim telefonun şeyi var. Şarj kafası. Bunu taktığımızda arkadaşlar herhangi bir şarj kafası şarj ediyor zaten. Şarja taktığımızda şunu da düşünmüşler. Çok güzel bir şey. Şurada yani şu USB'nin kafanın içinde kırmızı bir ışık yanıyor. Bunu takıyoruz arkadaşlar. Bir de şurada yeri var. Netlerse. Heh, şurada bakın. CHA yazan yerde bir şarj yeri var. Buraya taktığımızda bu kafa kırmızı yanıyor. Işık yanıyor burada. Şarjı dolduktan sonra bu ışık sönüyor. Yani bu şekilde şarjının olduğunu, tam şarj olduğunu bilebiliyorsunuz. Yaklaşık bir saatte falan şarj oluyor. Kullanım süresi nasıl diyeyim, böyle tam performansı 5 dakika. 5 dakikadan sonra tabii şarjı bitiyor. Onu da şimdi söyleyeceğim size nasıl olduğunu. Bir saatte falan öyle tam şarj oluyor. Bir aydır falan kullanıyoruz. Yani o kadar düştü. Çocuk üstüne bastı. Üstüne oturdu. Yani yapmadığı bir şey kalmadı. Herhangi kırılmadı yani. Çok güzel. Şöyle göstereyim tasarımını. Bakın Corby yazıyor. Çin malı tabii. Çin'den getirilmiş ama özelliği şu. Şöyle göstereyim. Özelliği şu ki çok esnek bir yapısı var. Kırılmıyor yani. Kolay kolay kırılmıyor. Bakın şurada sensörü var. Şurada sensörü var. İşte alttan bir elinizi gösteren zaman şurada on off tuşu var arkadaşlar. Şarj yeri var. Şöyle kenarlarında mesela bakın burada ışık var. Bakın burada sensör var. Işık içine kaçmış, düşe düşe artık. Burada sensör. Yani 3-4 tane sensörü falan var böyle işte. Minik, içinde minik pervane var arkadaşlar. Yapısı çok güzel. Şöyle göstereyim. Bakın şu esnek yani.
Yani şuraları falan böyle çok dandik bir şeye benziyor ama esnek yani 38 lira alınabilecek güzel bir şey. Yani şuralar çok ince. Çok esnek güzel bir alet diyeyim. Şimdi açalım. Şimdi şu an tam şarj arkadaşlar. Şarjını doldurdum size göstermek için. Ara ara bir geliyor BİM'e. Bakın şimdi yanıp sönüyor, yanıp sönüyor, yanıp sönüyor. Tekrar kapatıp açacağım göstermek için. Şimdi kapattım. 10 dedim. Bakın şu ortası yeşil, kırmızı, yeşil, kırmızı oldu. Sonra yeşile döndü. Şu tam ortası. Şu ortadaki. Yani bu yeşil şarj şu an tam şarj. Bunu gösteriyor. Kenarları renkli renkli zaten sürekli yanmaya devam ediyor. Ortası yeşil. Bu çok güzel bir ayrıntı. Bu sonra sonra ne oluyor? İşte şarj azaldıkça kırmızı yeşil kırmızı yeşil oluyor. Bu şarjının yarıya düştüğünü gösteriyor. Tamamen kırmızı olduğu zaman da yani şarjı bitmek üzere. Zaten o zaman gidiyor böyle hem alçak uçuyor hem de böyle sürekli kendini yere atıp kapatıyor. Yere atıyor, kapatıyor. Bu şekilde şarjının bittiğini anlıyorsunuz. Şimdi nasıl çalıştığını hemen göstereyim. Açtık, burası şurası tam yeşil olduktan sonra şöyle hafif bıraktığımız zaman bakın tutup ters çevirdiğinizde zaten duruyor hemen arkadaşlar. Tekrardan göstereyim size. Elimizden bıraktığımızda çalışıyor. Aynı UFO gibi. Bakın yakın. Ters çevirdim, durdu. Ha, bu şekilde arkadaşlar yani sağa sola çarpsa bile düşse bile herhangi hiçbir şey olmuyor. Çocuklarınızı alabilirsiniz. Gayet hobi amaçlı da alınabilir. Çok keyifli. Bir de yukarıdayken aşağı çok fazla böyle hava üflüyor. Çok güzel oluyor. Sıcaklarda falan süper oluyor. Vantilatör gibi. Bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım yardımcı olmuşumdur. Yani BİM'de takip edin. Geliyor sürekli. Fiyatı da hemen bir iki gün içinde yarı yarıya düşüyor. İşte 38 99 TL'den 38 TL'ye aldım. Çok da güzel bir ürün. Umarım yardımcı olmuşumdur.